Düşünüyorum.
Ve karşınızda Karagöl. Aracımı e, meydan yaylasına bıraktım. Bir saatlik yürüyüşle buraya ulaştım. Şimdi çadır için yer arıyorum. E, bir de burada kaynak suyu var. Su taşımanıza gerek yok. Toros kurbağasıymış bu kurbağanın e, ismi. Dünyada sadece burada yaşıyormuş. Öyle söylediler. Evet, sabah saat üç otuz gibi yola çıktık. Yaklaşık üç saattir yürüyoruz. Hava yeni aydınlandı.
Burası Hörgüç.
Manzara muhteşem. Özlemişim vallahi dağları. Şu an sırttan yürüyoruz. Ee, sağımızda Adana, solumuzda ise Niğde. Yürü yürü bitmiyor <laughs> ama pes etmek yok. Medetsiz faaliyeti bitti. Ayaklarımı şu an suya sokuyorum, göremediniz. Çok uzun bir e, parkurdu. on iki on üç saat sürdü gidiş dönüş. Kampı buraya kurmuştum zaten. E, Karagöl'ün yanına. Buraya bir daha geleceğim. Bir daha geldiğimde Çinili Göl'e de çıkacağım. Bir de Pilot Tepe'ye çıkacağım. Şu görmüş olduğunuz tepeye. Güzel bir faaliyetti. Zorlu bir faaliyetti. Şu an bayağı yorgunum. Şimdilik bu kadar.